Selam dostlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere YouTube üzerinden ne kadar para kazanıyorum onu göstereceğim. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. Arkadaşlar birçoğunuzun bildiği üzere benim asıl kanalım Sosyal Kale ve Sosyal Kale üzerinde 150 binden fazla abonem var. Ve bu yüzden çok fazla şu soruyu alıyorum. Hocam ne kadar para kazanıyorsunuz? İşte okula gidiyorum, öğrencilerim başımın etini yiyor. Hocam ne kadar kazanıyorsunuz, YouTube'dan ne kadar geliyor gibi. Bir arkadaş ortamına giriyorum, YouTube'dan ne kadar para kazanıyorsun gibi sorular geliyor. Yorumlara bakıyorum, DM'lere bakıyorum ve sık sık aynı sorular geliyor. Ve ben de bu yüzden tüm bu sorulara cevap niteliğinde bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Şu anki kanalım zaten 1000 abonenin altında olduğu için para kazanmıyor. Örneklerimi Sosyal Kale kanalı üzerinden sizlere göstermiş olacağım. O halde şimdi gelin birlikte YouTube sayfama bakalım. Ne kadar izlenmede ne kadar para kazanmışım ona bakalım. Öncelikle analitik kısmına gelmeniz gerekiyor. Zaten buraya geldiğinizde hesabınızda var olan videoları burada göreceksiniz. En popüler videoları buraya sıralamış zaten. Mesela 8. sınıf 2. ünite full tekrar diye bir videom var. Bakalım o videodan ne kadar para kazanmışım. Yeni sekmede açalım ve kazanç kısmına geldiğimizde ise sağ üst kısımda ömür boyu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu video yüklendiği günden itibaren ne kadar para kazandırmış bunu görmek için baktığımızda bu video bana 3785 TL kazandırmış arkadaşlar. Toplamda ne kadar izlenme almış? 624 bin civarında da bir görüntülenmeye sahip arkadaşlar. Bazı videolara bakarım, adam 2 dakikalık video atmış, diyor ki 2 milyon izlenme aldı, 1 milyon izlenme aldı, işte şu kadar para kazandım gibisinden. Bu durum gayet normal çünkü videoların dakikası çok önemli. En az 10 dakikanın üzerinde olması gerekiyor. Benim bu yüklediğim video zaten 1 saat 50 dakikalık bir video. Haliyle 3700 TL güzel bir rakam olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Hemen bakalım, birkaç tane daha örnek gidelim. Mesela 8. sınıf İnkılap tarihi baştan sona full tekrar. Birinci ünite full tekrara bakalım. Şimdi birinci ünite full tekrara geldiğimizde evet yayınlandığından itibaren yazıyor. Bu videoyu bu sene yüklemiştim. 2189 TL gibi bir rakam bana kazandırmış. Görüntülenme sayısına baktığımızda ise 277 bin gibi bir rakam görüyoruz. Dakikasına baktığımızda ise tam 1 saatlik bir video yüklemişim. 1 saatlik bir video bana bu sene 2189 TL gibi bir rakam kazandırmış oldu. Şimdi hemen bir başka örnekte bakalım. Mesela 10. sınıf arkadaşlar.
Ona bakalım. 10 sınıf videosuna baktığımda ömür boyu olduğunu görüyoruz. 810 TL kazandırmış bu video bana. Ne kadar görüntülenme almış? 119 bin civarında bir görüntülenme almış. Videomun dakikası da 42 dakikalık arkadaşlar. Şimdi bazen arkadaşlar şöyle bir yanılgıya da düşüyor. Hocam 5 saatlik video attım, 3 saatlik video attım ama o kadar kazanç elde etmedim de diyebiliyorlar. Bunun sebebi şu: attığımız video uzun olabilir ama bize para kazandırabilmesi için o videonun sonuna kadar izlenebiliyor olması gerekiyor. Şimdi sen bir saatlik bir video attıysan ve millet bir dakikadan sonra çıkıyorsa o videodan para kazanman da pek mümkün olmayacaktır. O yüzden kaliteli içerikler üretirseniz videonuzu başından sonuna kadar izleyeceklerdir. Şimdi biraz da kötü örneklerden vermek istiyorum. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Mesela LGS'ye girme, izlemeden LGS'ye girme demişim. Bu biraz daha az kazandırmıştır. Baktığımızda 23 TL gibi bir rakam görüyoruz arkadaşlar. Ne kadar izlenmeye? 5000 izlenmeye 23 TL gibi bir rakam kazandırmış. Yani aslına baktığımızda YouTube'da para kazanmak o kadar da kolay değil. Bir kere öğrencilerimle bir challenge yapmıştık. Birlikte bir video çekmiştik. Toplamda 2000 izlenme almıştı. Öğrencilerim şöyle bir algı oluşmuştu onlarda. O hocam birlikte video çektik, köşe oldunuz, zengin oldunuz, işte 2000 izlenme aldısı gibisinden. Aslında ben o videodan sadece 10 TL kazanmıştım baktığımız zaman. Bu yanlış algıyı kırmak ve ne kadar izlenmeye, ne kadar para kazandığını göstermek amacıyla bu videoyu sizlerle paylaşmış oluyorum. Son olarak size bir örnek daha vermek istiyorum. Yeni nesil soru çözümü diye bir video yayınlamışım. Sadece 1600 izlenme almış ve toplam kazancı ise 8 TL 55 kuruş. Yani ortalama 2000'e yakın izlenmeye 8 TL, 9 TL gibi bir rakam kazandırmış oldu. O halde video çekerken şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, 10 dakikanın altında video çekmeyin arkadaşlar. Olabildiğince 10 dakikayı geçirmeye çalışın. İkincisi, videoları kaliteli yapmaya çalışın ki başlangıçtan sonuna kadar o videolar izlenebilsin arkadaşlar. Üçüncüsü ise bol bol sık sık video çekin. Çünkü her çektiğiniz videodan ayrıca para kazanmış olacaksınız. Ve bazen şöyle de bir soru geliyor. Hocam bir kere para kazanınca artık kazanmıyor muyuz? Tabii ki de kazanıyorsunuz. O video izlenmeye devam ettikçe para kazanmaya da devam edeceksiniz. Genel yanılgılardan birini daha cevaplandırmak istiyorum. Bazen diyorlar ki hocam 100 binin üzerinde abone varsa o artık köşe oldunuz. Abone sayısının para kazanmayla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Şu kadar aboneye şu kadar para alıyorsun gibi bir genelleme yapamayız.
Paraların tamamını izlenme ve reklam gelirlerinden aldığımızı düşünürsek abonelerin hiçbir anlamı yok. Ama şöyle bir doğru orantı var mı? Tabii ki de var. Ne kadar çok abonen varsa o kadar çok da izlenme alıyorsun. Ama abone başına bir para gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. O yüzden olabildiğince izlenme oranlarınızı fazla tutmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu arada unuttuğum bir kısım vardı. Onun için kameramı, mikrofonumu tekrardan kurdum. Hatta videonun diğer kısımlarında softbox'ı açmayı unutmuşum. Şimdi açtım, unutmuşum. O yüzden daha parlak görünüyor olabilir. Aylık YouTube'dan ne kadar kazanıyorum sorusuna cevap vermemişim. Video izleyince fark ettim. Şimdi arkadaşlar bu sorunun cevabı değişiyor. Çünkü bazı aylar çok daha yüksek paralar kazanırken bazı aylar düşebiliyor. İzlenmenin iyi olduğu, sağlam olduğu dönemlerde 10.000 lira civarında bir rakama ulaşabiliyorum. Ama bazen de işte sınavların bittiği, işte böyle tatil dönemlerin yaklaştığı dönemlerde ise 2-3 bin TL gibi rakamlara düşebiliyorum. Hatta yaz tatillerinde, bu uzun yaz tatilleri geldiğinde en dibi gördüğüm aylar oluyor. 1000 TL, 1500 TL gibi rakamlara bu dönemlerde düşebiliyor. Hatta bazı aylarda yaz tatilinde 809 TL'yi de gördüğümü hatırlıyorum arkadaşlar. Tabii ki bu kazanç oranı kanalımda bulunan video sayısıyla tabii ki de doğru orantılı. O yüzden olabildiğince daha fazla video yükleyerek kazançlarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, YouTube kazançlarıyla alakalı bana sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da alt kısımda Instagram adresim yazıyor. Instagram üzerinden de bana soru sorabilirsiniz. Fatih Sefi hesabını da bir an önce 1000 abone üzerine çıkaralım. Bu kanaldan da para kazanma aktif olsun istiyorum arkadaşlar. O yüzden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.